Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Bilge Alparslan Kocamemi birçok ilde virüs konsantrasyonlarına rastladıklarını ifade etti. Kocamemi, bulgulara göre virüsün atık suda inaktif olmadığını ama kesin bir şey söylemek için daha fazla veri toplanması gerektiğini belirtti.
2017'de yayınlanan Türkiye'nin Çevre Sorunları ve Öncelikleri raporuna göre Isparta'nın başı su ve hava kirliliğiyle dertte. Rapora göre Isparta'daki su kirliliğinin en büyük sebeplerinden birisi de arıtma tesislerindeki yetersizlik.
Doçent Doktor Kocamemi, atık su arıtma tesislerinin özellikle sulama amaçlı kullanılan çıkış sularında dezenfeksiyon uygulanması gerektiğinin altını çizerken, çoğu tesiste bu dezenfeksiyonun gerçekleşmediğini ifade etti.
Isparta'da yaşanan koku ve atık su problemi yıllardır çözüme kavuşamadı. Vaka sayısı son günlerde artan Isparta'da dezenfekte edilmemiş sular büyük bir tehlike taşıyor.
Isparta'nın atık su artırma tesisinden çıkan su, Sav kasabasındaki kanaldan geçerken çevredeki tarlaların sulanmasında kullanılıyor. Bu durum, tüketici başta olmak üzere normal sulama yapan üreticiyi de pazarda mağdur ediyor ve hijyen konusunda problemlere yol açıyor. Isparta Belediyesi açıktan giden suyun bir kısmını kapattıklarını ifade etse de koku problemi hala çözülmüş değil.